Al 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 al. Al. Heh. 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 Çek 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 çek. Aferin. Çek. Çek çek. Aferin sana be. Bak. Nasıl çekiyor gördün mü? Heh.
Bitirdim mamayı be.
Alıştı. Oh. Alıştı Nuri, güzel çekiyor. Şimdi sıra bunda. Şimdi sıra bunda. Gel. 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 Al al. Al al. Al. Aç ağzını. Aç aç aç. Heh.
Güvenlik bakmaz ki buna.
Serkan bakar. Serkan bakacak. Bak.
Bakmaz. Güvenlik Serkan kalmıyor ki akşama.
Bak nasıl çekiyor. Bak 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 nasıl içiyor. Bak sütü bak. Bak. Oh. Oh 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 oh. Ben size süt vereyim, siz beni tırmalayın devamlı. Çek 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 çek. Aferin sana. Çek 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 çek. Acıkmış bayağı.
Ne zamandan beri yemiyordur kim bilir.
Ne zamandan beri aç. Çek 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 çek. Aferin. Oh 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 oh.
Tipe bak tipe.
Bayıldı bu Serdar.
<laughs> Karnı doyunca bayıldı. Kuyruğa baksana. <laughs> Ha,
Kuyruğu nasıl alıyor? Kuyruğa bak. Sevinçten.
İba bak.
Tamam. Tamam, sonra yine devam.